Kalktı gitti. İşine gidiyor.
Sonra ne oldu abi?
Neyse. Karıyı küvette yıkadım da kendim yıkandım. Yüzüne bir çaktık. Karıyı başladık yalamaya. Bende de öyle bir şey var, Allah vergisi. Dilimi çok güzel kullanıyorum.
Saniyede on üç dil vermesin.
Vallahi ortak istersen ben bir şimdi başlayayım. Sen saniyede eğer on dört, yirmi, otuz, kırk demezsen tükür yüzüme. İstersen tut şeyini başla. Şimdi karıyı tam açtı mı? Karının tam amını açtım, tamam mı? Bir başladım ben şöyle. Tamam mı? Gören var mı lan? Yok. Anam avradım olsun var ya. Karı bildiğin var ya nasıl oldu biliyor musun? Karı böyle diyor. Hmm, dedi ulan dedim bunda sarı hastalığı mı var ne oluyor dedim. <laughs> Karı var ya götünü havaya bir çıkarıyor bir indiriyor.
Ay.
Ortak. Baba Feyzullah bir saldı karının amına var ya.
Feyzullah mı?
Bizim şeyin adı Feyzullah.
He. Evet, sorma ya.
Yemin ederim karı aynen bana böyle yapıyor. Hmm. Böyle aptal aptal yüzüme bakıyor ha. Ben soktum seni. Hmm. Karı var ya iki dedi, üç dedi, dördüncü de tazı tut tavşan kaç diye bir söz var biliyor musun?
He doğru.
Aynı o hesabı odada başladık fırlanmaya. Ulan karıya diyorum ki ya pitnaset minüt bacalısta tiz sades diyorum ya, on beş dakika lütfen otur diyorum ya, yalvarıyorum. Karı diyor ki ya bir sıra robot diyor. Basıp hızlı kaçarım ben diyor. Yani o günden sonra karının buraya en az dokuz defa gelmişliği var bu karının.
Aslında var ya, oteli zengin eden adam bunlar ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Tabii oğlum.
Karıyı çok sikmek önemli değil. Karıyı adam akıllı üç kere sikeceksin. Karının amına hani kipriler var biliyor musun? Kibri yumağı. Kibri gibi şöyle bir şişireceksin. Adım akıllı değil mi? Onun amı şişer. Ondan sonra o karı. Oğlum bir ambulans çağırın, herif gideceğim. <laughs> Ortak ben tıraş olacağım, benim işim gücüm var.
Canları çağıralım.
Aman be. Yarın akşam gelirseniz ben şeydeyim.
Tamam abi. Bakalım abi ya inşallah.
Uğrarız inşallah.
Hadi görüşürüz.
Oğlum bakarız deme geleceksen.
Geliriz İnşallah ya.
Gelirse bak kapıya var ya ki barına şey Veli Bey'le görüşelim.